It's a movement that emphasizes service over any kind of proselytizing efforts.
Bu hareket, insanlara hizmet etmeyi her türlü din değiştirtme gayretinden üstün tutuyor.
Islam is the heart of the Hizmet movement.
Hizmet hareketinin özünde İslamiyet yatıyor.
It is a grassroots movement.
Tabandan gelişen bir hareket olup, dinler arası ilişkilere de büyük önem veriyor.
It is focusing on interreligious relationships. Paul Parker, Dr.
İsmim Paul Parker, Profesör Doktor Paul Parker.
Paul Parker. I am from Elmhurst College. I'm a professor of religious studies.
Elmhurst College'da Dini Çalışmalar Profesörüyüm.
I hold the title of the Baltzer Distinguished Chair of Religious Studies, which is an honorary chair in the tradition of Elmhurst College, where we have a relationship with the American Church.
Dini çalışmalar alanında verilen Seçkin Baltzer Makamı unvanını taşıyorum. Bu makam, Elmhurst College'da var olan onursal bir makamdır. Okulumuz bağımsız bir beşeri ilimler fakültesidir.
We're an independent liberal arts college. Hizmet schools and education are an example, a specific particular example of the kind of breadth that I spoke of previously.
Hizmet okulları ve verdikleri eğitim, daha evvelde bahsetmiş olduğum geniş uygulama alanını resmeden hususi bir örnektir.
Schools represent education not just about spirituality, but about mathematics, about sociology, about anthropology, about world religions, about political science, about biology and chemistry and physics.
Okullar yalnızca maneviyat noktasında değil, aynı zamanda matematik, sosyoloji, antropoloji, dünya dinleri, siyasal bilgiler, biyoloji, kimya ve fizik alanlarında da bir eğitimi temsil ediyor.
These schools are the foundation not just of individual children, but of society.
Bu okullar yalnızca bireysel olarak o çocukların değil, aynı zamanda toplumun da temelini oluşturuyor.
What the schools are doing actually is creating a greater sense of equality, a greater reality of equality.
Okullar esasında daha güçlü bir eşitlik algısını, daha güçlü bir eşitlik gerçeğini ortaya koymaktadır.
It's giving education to kids not have previously.
Daha önce o imkanlara sahip olmayan çocuklara bir eğitim imkanı sağlamaktadır.
Equality is essential for democracy.
Eşitlik, demokrasi için olmazsa olmaz bir prensiptir.
What these schools are actually doing is teaching democracy.
Bu okulların yapmış olduğu şey de aslında demokrasiyi öğretmektir.
Isn't that beautiful? I mean, we're teaching students how to value themselves, how to understand their world better, to understand that God made them to walk on level ground with everyone else in the world.
Bu çok güzel bir şey değil mi? Yani çocuklara kendilerine değer vermeyi, yaşadıkları dünyayı daha iyi anlamayı, Allah'ın onları dünyadaki herkesle birlikte eşit şartlarda yürümek üzere yarattığını öğretiyoruz.
This comes in mathematics, it comes in English, literature, it comes
Bu matematikle, edebiyatla, sosyolojiyle birlikte geliyor.
in sociology.
Dolayısıyla bana göre güzel bir eğitim.
So a good education, I think, builds the human individual and helps build us toward greater democracies.
Hem birey olarak insanı geliştirecek hem de daha güçlü demokrasilere giden yolu inşa edecektir.
One of the greatest things we can do for our world as religious persons is find ways to support democracy.
Dindar kimseler olarak dünyada yapabileceğimiz en büyük işlerden biri, demokrasi ve eşit hakları desteklemenin yollarını araştırmaktır.
I think these schools do a great job of it.
Bu okulların bu işi çok güzel başardığını düşünüyorum.
It's a movement that emphasizes service over any kind of proselytizing efforts.
Bu hareket insanlara hizmet etmeyi, her türlü din değiştirtme gayretinden üstün tutuyor.
Islam is the heart of the Hizmet movement.
Hizmet hareketinin özünde İslamiyet yatıyor.
It is a grassroots movement.
Tabandan gelişen bir hareket olup, dinler arası ilişkilere de büyük önem veriyor.
It is focusing on interreligious relationships.
The notion of interreligious dialogue, on the one hand, is as old as religious diversity.
Bir açıdan baktığımızda dinler arası diyalog, dini çeşitlilik kadar eski bir kavramdır.
We have as long as there's been more than one religion, that's from the very beginning until this moment, there has been interreligious dialogue.
Birden fazla dinin var olduğu andan bu yana ki bu zamanın başlangıcından şimdiki zamana kadar uzanır, dinler arası diyalog var olmuştur.
Sometimes it's really with the pointy end of a spear.
Her ne kadar kimi diyaloglarda konuşan bir mızrağın keskin ucu gibi olsa da.
<laughs> In modernity, there is a new emphasis on it,
Modern çağdaysa bu kavram yeni bir vurgu olmuştur.
and there are criticisms of it. Some of those criticisms are well merited, they're deserved.
Tabii eleştirenler de olmuştur. Bu eleştirilerin bazıları yerindedir, hak edilmiştir.
Sometimes persons enter into interreligious dialogue and they compromise.
Mesela bazen insanlar dinler arası diyaloğa adım attıkları zaman bir nevi pazarlığa girebiliyorlar.
I don't think that's real interreligious dialogue. I think those kind of compromises reflect poorly on the individual and on the religions those individuals represent.
Bunun hakiki manada dinler arası diyalog olduğunu düşünmüyorum. Bu tür pazarlıkların kişiye yansımasının olumsuz olduğunu, kişilerin temsil ettiği dinlere de kötü aksettiğini düşünüyorum.
Sometimes persons lose their faith in interreligious dialogue. So I'm not going to say that interreligious dialogue is always done perfectly.
İnsanlar bazen dinler arası diyalog yüzünden kendi imanlarından olabiliyorlar.
It's not. Sometimes it's done badly.
Dolayısıyla dinler arası diyaloğun her zaman mükemmel yapıldığını söyleyemeyeceğim.
Sometimes interreligious dialogue is misfocused when we just focus on the spirit, as if that's all there is to humans.
Bazen çok kötü olabiliyor. Dinler arası diyalog bazen yanlış noktalara odaklanabiliyor. Örneğin insan tamamen ruhtan ibaretmişçesine yalnızca ruha odaklanıyor.
But we're far more than spirit. So the criticisms of interreligious dialogue may be right.
Halbuki çok daha farklı yönlerimiz de var.
That's what I want to say. On the other hand, interreligious dialogue doesn't have to water down our beliefs.
Dolayısıyla demek istiyorum ki diyaloğa gelen bazı eleştiriler haklı olabilir.
It can make our beliefs clearer.
Diğer açıdan baktığımızda dinler arası diyalog inançlarımızı illa hafifletecektir diye bir kaide yok.
I, as a Christian, benefit from my Muslim friends, brothers and sisters.
Aksine inançlarımızı daha da berraklaştırabilir.
I, as a Christian, understand my Christian faith better because of my Muslim friends who have taught me about Islam.
Ben Hristiyan olarak Müslüman arkadaşlarım ve kardeşlerimden çok istifade ediyorum. Ben bir Hristiyan olarak bana İslam'ı anlatan Müslüman arkadaşlarım sayesinde kendi Hristiyan inancımı daha iyi kavruyorum.
I am clearer in my Christian faith. I think I'm a better Christian.
Hristiyan inancımın berraklaştığını hissediyorum.
I not only am clearer about my faith, I think my faith is stronger.
Daha iyi bir Hristiyan olduğumu düşünüyorum. İnancımın berraklaşmakla kalmayıp daha da güçlendiğini hissediyorum.
I can honestly say I love God more because of the teachings of Islam that I even understand Jesus better from the teachings of Islam.
Dürüstçe diyebilirim ki İslam'ın öğretileri sayesinde Allah'ı daha çok seviyor, hatta Hz. İsa'yı da daha iyi anlayabiliyorum. Dolayısıyla daha iyi bir Hristiyan ve daha iyi bir insan olduğumu düşünüyorum.
So I think I'm a better Christian and a better person. Now, interfaith and interreligious dialogue can't stop there with the individual.
Fakat inançlar ve dinler arası diyalog bireyin kendisinde son bulmamalı. O zaman hakikati yanlış temsil etmiş oluruz.
Otherwise, we misrepresent reality because we're not individuals, we're individuals in society, which means that interreligious dialogue has to go beyond personal faith and personal religious convictions to the social.
Çünkü bizler yalnızca birey değiliz, bir toplumun parçası olan bireyleriz. Bu da dinler arası diyaloğun kişisel inançlar ve dini bağlılıkların ötesinde sosyal boyutlara ulaşması gerektiği anlamına geliyor.
I live in a family. My wife is a Christian, my children are Christian.
Ben bir aile içinde yaşıyorum. Eşim ve çocuklarım Hristiyan.
I live in a community. I live where there are churches and mosques and synagogues and gurdwaras.
Bir toplumun parçasıyım ki bu toplumun içinde kiliseler, camiler, sinagoglar ve Sih ibadethaneleri de var.
So somehow, our interreligious dialogue has to not only include the religious aspect, but also the social, the economic, and the political.
Yani içinde bulunduğumuz diyalogların dini boyutunun yanında bir şekilde sosyal, ekonomik ve siyasal boyutları da içermesi gerekiyor. Bir masa etrafına eşit şartlarda gelmiyorsak dinler arası diyalog başarılı olmayacaktır.
Interreligious dialogue fails if we don't come to the table as equals. We have to come to the table as equals.
Masaya birbirimizin dengi olarak gelmek zorundayız.
So Christians, Muslims, Jews, Baha'i have to sit at the table as equals, not just religiously, but politically, economically.
Yani Hristiyanlar, Müslümanlar, Museviler, Bahailer hem dini olarak hem de siyasi ve ekonomik açıdan birer denk olarak toplanabilmeli bir masada.
One of the areas that we all have to work on is economic inequality.
Hepimizin üzerinde çalışması gereken bir nokta ekonomik eşitsizliktir. Ekonomik eşitsizlik, dinler arası diyaloğu baltalayabilecek bir olgudur.
Economic inequality will undermine interreligious dialogue. That sounds Strange. But if you put a rich man across the table from a poor man, same religions or different religions, that economic inequality perverts the relationship.
Kulağa nahoş gelebilir fakat zengin bir adamın karşısına fakir bir adamı oturttuğunuz zaman, ister aynı dinden olsunlar, isterse farklı dinlerden, o ekonomik eşitsizlik ilişkiyi saptıracaktır, diyaloğu saptıracaktır.
It perverts the dialogue. All have to live for greater economic equality.
Daha büyük bir ekonomik denklik için çabalamak zorundayız.
Political equality the same way. We cannot sit across the table, male, female, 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 male, male, and have different rights.
Siyasi denklik için de aynı şey söz konusudur. Erkek kadın, kadın kadın, erkek erkek olsun, karşılıklı bir masada oturup farklı haklara sahip olmaktan bahsedemeyiz.
We have to have the same civil rights, the same human rights, so that we can actually sit and talk as equals.
Birer denk olarak oturup konuşabilmek için aynı sivil haklara, aynı insan haklarına sahip olmalıyız.
I believe when God created us, He created us as equals.
Allah'ın bizi yarattığı zaman birbirimize eşit olarak yarattığına inanıyorum.
And that's how interreligious dialogue happens most effectively.
Dinler arası diyalogta ancak böyle olunca en verimli şeklini alabiliyor.
So the criticisms of interreligious dialogue may be accurate because we sit across the table as unequals, economically, socially, politically.
Dolayısıyla ekonomik, sosyal ve siyasal açılardan eşit olmadığımız halde bir masada toplandığımız için dinler arası diyaloğa yöneltilen eleştiriler yerindedir diyebiliriz.
We sit across the table from each other in our own faith. But if we can sit across the table from each other as equals, friends, brothers, sisters, we stand to benefit so much.
Kendi inançlarımızda zayıf olduğumuz halde karşılıklı masalarda oturuyoruz. Fakat birer arkadaş, kardeş olarak eşit şartlarda masaya oturabildiğimiz zaman büyük faydalar elde etmeye namzet olacağız.
I really do believe that God has put us here for the purpose of coming to know each other better. And I think I'm paraphrasing Quran text.
Allah'ın bizi bir araya koymasındaki amacın bizim birbirimizi daha iyi tanıyabilmemiz olduğuna gerçekten inanıyorum.
God has put us here to learn from each other. That is interreligious dialogue.
Ve sanırım Kur'an'da geçen bir ayeti özetliyorum şu an.
We are only faithful Muslims in interreligious dialogue.
Allah birbirimizden yeni şeyler öğrenebilmemiz için bizi buraya koydu.
We are only faithful Christians in interreligious dialogue. If we don't do interreligious dialogue, I think we're unfaithful persons of God.
İşte dinler arası diyalog budur. Ancak dinler arası diyalog sayesinde iman dolu birer Müslüman, iman dolu birer Hristiyan olabiliriz.
Turkey is a very young democracy.
Eğer dinler arası diyaloğun içinde değilsek, Allah'ın kulları, dostları olarak imanımızda zayıf kaldığımızı düşünüyorum.
When I say a very young democracy, of course, it's since the early 20th century, but only in the last 2 decades has it been free of military last 1.5 decades.
Türkiye çok genç bir demokrasi, genç bir demokrasi derken tabii ki 20. yüzyılın başlarından itibaren öyle. Fakat ancak son 20 yıldır kendini askeri darbelerin hapsinden kurtarabilmiştir.
It does not have a tradition
Belki son 15 yıldır.
of peaceful transition of powers until just the last 20 years.
Son 20 yılın öncesine kadar güçlerin el değiştirmesinde çok da sükunetli bir geleneğe sahip değildi.
This is a wonderful last 20 years, but it's not perfect.
Bu harika bir 20 yıl olmuştur.
So as I look at the way the government in Turkey today has responded to the Hizmet movement specifically, I'm disappointed.
Fakat mükemmel olduğu söylenemez. Dolayısıyla Türkiye'nin bugünkü hükümetinin özellikle hizmet hareketine olan tepkisine baktığımda hayal kırıklığına uğruyorum.
Frankly, I'm disappointed.
Açık konuşmak gerekirse hayal kırıklığına uğradım ve aynı zamanda şaşırdım.
And I'm surprised too. I had not expected it.
Böyle bir şeyi beklemezdim.
What I would like to see is a greater turn to greater democracy.
Daha güçlü bir demokrasiye doğru bir dönüşün yaşandığını görmek isterim.
We don't want to see a country punishing its political dissidents.
Siyasi muhaliflerini cezalandıran bir ülke görmek istemeyiz. Siyasi muhaliflerine bir platform tanıyan bir ülke görmek isteriz.
We want to see a country giving its political dissidents a platform, because in democracies, when we have disagreements, it makes democracy stronger.
Çünkü demokrasilerde muhalefetler yaşandığı zaman o demokrasiler daha da güçlenme imkanı bulur.
But there has to be freedom to disagree without being thrown in jail, without being maligned in newspaper or on television.
Fakat hapse atılma, gazeteler ve televizyonlarda karalanma gibi tehlikelerle karşı karşıya kalmadan itirazda bulunabilme özgürlüğünün olması gerekir.
When the Hizmet movement, which has been mentioned specifically by governmentally influenced press,
Türkiye'de özellikle hükümetin etkisinde bulunan medya organları, Hizmet Hareketi ya da Hoca Efendi'yi zikrettikleri zaman bu ancak Türkiye'ye zarar verir.
it harms Turkey.
Yes, it harms Hocaefendi, but not nearly as much as it harms Turkey.
Evet, Hoca Efendi'ye de zarar verir. Fakat kesinlikle Türkiye'ye zarar verdiği kadar değil.
Turkey is hurting itself today when it limits political discussion, when it maligns its political adversaries, when it uses political tools and economic tools to harm social services and education institutions in Turkey.
Türkiye siyasi tartışmalara sınır koyduğu zaman, siyasi muhaliflerini karaladığı zaman, sahip olduğu siyasi ve ekonomik imkanları, Türkiye'deki eğitim kurumları ve sosyal hizmetlere zarar vermek için kullandığı zaman ancak kendi kendine zarar vermiş oluyor.
I don't think this harm will last.
Bu zararın uzun süreli devam edeceğini düşünmüyorum.
I think the harm will pass away.
Zararın geçeceğini düşünüyorum.
But it's a shame that it's going on now.
Fakat şu anda devam ediyor olması bile utanç verici bir şey.